Yapboz. Küçük parçalar, büyük faydalar. Hepimiz daha önce yapboz yapmışızdır. O son parçayla yapbozu tamamlamanın verdiği mutluluğu ve başarma hissini hatırlıyorsunuz. İşte bu videoda o başarma hissinin altında yatan becerileri ve biz yapboz yaparken beynimizde oluşan gelişmeleri öğreneceğiz. Beynimiz tıpkı kaslarımız gibi egzersizle güçlenir. Yapboz yapmak da beynimiz için harika bir egzersizdir. Küçük parçaları bir araya getirmeye çalışırken farkında bile olmadan birçok bilişsel işlevi çalıştırmış oluruz. Hem çocuklar hem de yetişkinler için çeşitleri olan yapboz, tahmin edersiniz ki beyni gelişmekte olan çocuklar için daha faydalıdır. Hadi gelin bu faydaları hep birlikte inceleyelim. 1. Problem çözme becerilerini geliştirir. Yapboz yaparken beynimizin prefrontal korteks bölgesini kullanarak hangi parçaları önce birleştireceğimize, kenarlardan mı yoksa içeriden mi başlayacağımıza ve hangi teknikleri kullanacağımıza karar veririz. Farklı stratejileri geliştirmeyi ve denemeyi gerektiren bu süreç, problem çözme becerilerimizi, planlama yeteneğimizi ve eleştirel düşünme yeteneğimizi geliştirmeye yardımcı olur. 2. Hafızayı geliştirir. Bir yapbozu tamamlarken her parçanın şeklini, rengini ve yerini zihnimizde tutmamız gerekir. Parçaları hatırlamak ve doğru yerlerine yerleştirmek için hipokampüs ve temporal lob gibi hafızadan sorumlu beyin bölgelerimizi kullanırız. Bu da hafızamızın güçlenmesine ve konsantrasyon artmasına katkıda bulunur. 3. Konsantrasyonu arttırır. Yapboz yaparken dikkatimizi dağıtabilecek her türlü şeyden uzaklaşmamız ve sadece elimizdeki parçaya odaklanmamız gerekir. Bir yapboza odaklanmak ve dikkatimizi dağıtmadan tamamlamak için beynimizin frontal lob bölgesini kullanırız. Bu da günlük hayatta karşılaştığımız dikkat dağınıklıklarına karşı direncimizi ve konsantrasyon yeteneğimizi arttırır. 4. Sabrı ve azmi arttırır. Zor bir yapbozu tamamlamak zaman ve emek gerektirir. Bu süreçte pes etmeden sabırla ve azimle çalışmayı öğreniriz. Bu da günlük hayatta karşılaştığımız zorluklarla başa çıkarken bize yardımcı olur. Örneğin bir spor dalında yeni bir beceri öğrenmeye çalışırken veya bir projeyi tamamlamaya çalışırken yapbozda olduğu gibi pes etmeden sabırla ve azimle çalışarak hedeflerimize ulaşabiliriz. 5. El-göz koordinasyonunu geliştirir. Küçük parçaları tutmak, yerleştirmek ve döndürmek için el-göz koordinasyonumuzu kullanmamız gerekir. Bu da ince motor becerilerimizi geliştirir.
6. Uzamsal becerileri geliştirir. Yapbozlar, uzamsal düşünme becerilerini geliştirmek için ideal bir araçtır. Yapboz yaparken çocuklar nesneleri ve şekilleri zihinde canlandırmak, parçaları döndürmek ve farklı açılardan görselleştirmek zorundadır. Bu da beynimizin parietal lob bölgesini kullanarak uzamsal algı, mekansal ilişkiler ve zihinsel döndürme gibi uzamsal düşünmenin temel becerilerini geliştirir. Bu beceri matematik, fen, mühendislik, mimarlık ve sanat gibi birçok alanda önemli rol oynar. 7. Alzheimer'a karşı koruma sağlar. Bazı çalışmalar yapboz yapmanın Alzheimer hastalığına yakalanma riskini azaltabileceğini göstermiştir. Yapbozlar beynin hafıza ve konsantrasyon gibi bilişsel işlevlerden sorumlu bölgelerini aktif tutarak bu korumayı sağlayabilir. Sonuç olarak yapbozlar sadece eğlenceli bir aktivite değil, hafızamızı, konsantrasyonumuzu, problem çözme becerilerimizi, sabrımızı, el becerilerimizi ve uzamsal becerilerimizi geliştirmemize yardımcı olur. Bu nedenle boş zamanlarımızda yapboz yapmak hem eğlenceli hem de faydalı bir aktivite olacaktır. Umarım bu video ilham verici olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.